on beş Temmuz iki bin yirmi üç tarihinde İzmir Deliklikoy'da yirmi yaşındaki Veli Eren Atay aniden ortadan kaybolur. İzmir Karşıyaka'da oturan, sık sık Çeşme'ye eğlenmeye giden, ailesiyle arası çok iyi olan genç en son gece birde annesiyle konuşur ve annesine çok eğlendiklerini söyler. Veli Eren'in en son sabah dörtte bir eğlence mekanından çıktığı ve on altı Temmuz Pazar günü Deliklikoy Halk Plajı'nda olduğu biliniyor. O tarihten itibaren mücadeleye başlayan aile hala mücadeleye devam ederken anne Ebru Beceren Atay bundan birkaç gün önce inanılmaz bir video yayınlar. Veli Eren'in bugüne dek kayıp olan cep telefonunu polisler aileye teslim etmiştir. Evet, telefon Veli Eren'in kaybolduğu pazar günü Deliklikoy Halk Plajı'nda dört kişilik bir ailenin annesi tarafından bulunmuştur. İddialarına göre telefonun ekranı paramparçaymış. Saat akşam altıya kadar telefon çalmış. Ailenin çaresiz arayışları. Telefonu bulan aile telefonu Manisa'ya götürmüş. Yine kendi iddialarına göre bir polis memuruna telefonu ne yapalım diye sormuşlar. Polis memuru karakola teslim edin dediği halde bunu yapmamışlar. Ben bunun doğru olduğuna inanmıyorum. Akşama kadar onlarca kez çalan telefonu yanında götüren ailenin niyeti bellidir zaten. Başkasına ait herhangi bir şeye amiyane tabirle gayet rahat çökebilecek bir aile olduğunu düşünebiliriz. Bu ailenin sebep olduğu şey ise akıllara durgunluk veriyor. Telefonu iki ay kadar evlerinde tuttuktan sonra kendi telefonlarından biri bozulunca Veli Eren'in telefonunu sıfırlatıp kullanmaya başlamışlar. Neden kendi telefonlarını tamir ettirmemişler diye düşünüyor insan. Polis telefon sinyalinden bu aileye ulaşıp telefonu almış. Aile için, emniyet için hayati önem taşıyan bilgiler yok edilmiş. Her sorumluluk sahibi vatandaşın yapması gerektiği gibi telefonu karakola bıraksalar belki de Veli Eren'in en son ne yaptığı, kimlerle yazıştığı ortaya çıkacaktı. Hiçbiri olmasa bile annesinin söylediği gibi oğlunun son dokuz ayı kendisiyle olacaktı. Hepsi ailenin elinden alındı. Bilinçsizlikleri, açlıkları ve kötülükleriyle bunu yaptılar. İbretlik bir durum, utanılması gereken bir durum. Umuyorum ki bu aileye gereken ceza verilir. Anne ise çırpınışlarına devam ediyor. Geç kaldım diye düşünmeyin. En ufak bir bilgi çok önemli. Lütfen ne biliyorsanız bizimle emniyetle paylaşın diye yalvarıyor. Aileye güç, kuvvet, sabır ve mücadelelerinin karşılığını almalarını diliyorum bir an evvel.
Herkese iyi akşamlar diliyorum. Çok zor toparlandım bu videoyu çekebilmek için sizlere. Bu elimde görmüş olduğunuz telefon benim oğlumun telefonu.
Artık emniyet ve savcılık bunu bize verdiğine göre sizlere de anlatmakta bir sakınca görmedim. Hani hep diyoruz ya, hani Veli Eren koyda mıydı, Veli Eren orada mıydı, hani bir kanıt var mı diye. Evet, Veli Eren'in telefonu on altı Temmuz sabah saat dokuzda dört kişilik bir aile tarafından Delikli Koy Halk Plajı tarafında zeytinliklerin olduğu araçların park ettiği yerde anne tarafından bulunuyor. Yine de şu telefonu teslim aldıktan sonra iki gün elimi süremedim. Bir anne tarafından bulunuyor. Ondan sonra telefon sürekli çalar halde. Sürekli çalıyor telefon. Ee, telefonun ekranının çok kırık olduğu söyleniyor. Paramparça ve telefonu açamıyorlar. Ama telefon akşam altıya kadar sürekli çaldırmıştık biz zaten telefonu. Çevrede birkaç kişiye soruyorlar. Telefonun sahibi çıkmayınca telefonu alıyorlar. Çeşme'den ayrılırken de bir polis memuru görüyorlar. Polis memuru telefonu karakola götürmelerini söylüyor. Onlar karakola götürmüyor telefonu. Manisa'ya götürüyorlar. Aradan iki ay geçtikten sonra telefona ihtiyaçları olunca oğlumun telefonunu tamirciye götürüyorlar. Tamamen sıfırlattırıp kendi hatlarını takıp kullanmaya başlıyorlar. Eylül ayında. Tabii telefon açılınca bizim polislerimiz telefon açılır açılmaz telefonun yerini tespit ediyor. Aile hakkında soruşturma yapılıyor. Uzun bir soruşturma yapılıyor, uzun bir soruşturma yapılıyor. Onların kaybımızla bir ilgisi olmadığına karar veriliyor. İnanın içim çok acıyor. Telefon geldi ama içinde oğluma ait bir tane bile görüntü yok. Hiçbir WhatsApp konuşması yok. Hiçbir şey yok. Bana geldiğinde telefonu kullanana ait olan Instagram hesabı, Google hesabı, WhatsApp, Facebook vesaire vardı. Tabii ben bunu, bu bana yakın zamanda iki hafta önce teslim edildi bu telefon. Hani hepten deniyordu ya, buldunuz mu bulamadınız. Herkese öncelikle iyi akşamlar diliyorum. Kısa bir video çekmek istedim çünkü ben derdimi yazarak anlatamıyorum herhalde. Ee, çünkü inanın zehir gibi günler geçiriyoruz. Ee, sıkıntılar yaşıyoruz. Emniyetle sürekli toplantı halindeyiz. Araştırmalarımız sürü, sürüyor. Orada gördük diyorlar, oraya koşuyoruz. Burada gördük diyorlar, buraya koşuyoruz, oraya koşuyoruz. on aydır yaşamadığımız işkence kalmadı evladımız için.
Ee, bu videoyu asıl çekmemin nedeni şu. on beş Temmuz gecesi Kloster'da bir parti oldu. O partiye yaklaşık altı yüz yedi yüz kişi katıldı. altı yüz yedi yüz kişinin bir kısmı o gece Delikliko'ya gitti. Orada sabahladı. Orada öğlenini geçirdi. Orada akşamını geçirdi. Orada on yedi Temmuz'a girdi. Ve biz bu kişilerin birkaç tanesini tespit ettik. Mesela ulaşıyoruz Instagram'dan, oradan buradan. Tespit ediyoruz, videosu var, videoda çıkmış, kayıtlarda var. Diyor ki ben orada değildim. Veya ben işte görmedim. E, çocuğum işte elinde video var mı? Ben video çekilmedim. Şu var mı? O olmadı. Bu olmadı. Yani işte ben gördüm diyor. Ay yok ben pazarları karıştırmışım, orada değildim diyor.